Lan bu. Arkadaşlar bugün yanımda kulübün, kes lan sesini. Bugün yanımda eee, bizim Brawl Stars'taki sınıf kulübündeki herkese bot diyen çocuk yanımda. Öyle gülüş mü var ama? Bu ne lan? Hı. İsterseniz size hesabını da göstereyim. Lan kardeşin oynuyor. Dur dur. Aa. Ee, gözükürse can çekin. Arkadaşlar en yüksek kupalı karakteri kırk beş kademe, onu da ben yaptım.
Yalan söylüyor.
Yalancı. Arkadaşlar hesabı burada var. Open Sana Tomar yedi yüz elli üç doksan dört. Ha. Hatta bakın arkadaşlar. Aynısı. Sadece şuradaki open şey var. Yalancı. Arkadaşlar şu an kendisi oynamak... Edgar'ımı bırak. Şu an kendisi oynamak istiyor.
Bullet storm!
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Ne deniyor?
Öyle bakıyorum. Bir şeyden demiyorum.
Oynayacağım mı?
God mı?
Yok. <laughs> Ya da oynayacağım.
Oğlum bir oyun.
Don't miss the show.
Uy, düşerse benden değil.
Hayır hayır hayır. hayır. Arkadaşlar yarın Traffic Rider videosu gelecek. Ee, neydi? Birkaç saat, ay yarım saat bir saat sonra, lan dur.
Ya bir dur lan.
Yarım saat bir saat sonra yeniden Brawl Stars videosu çekeceğim. Şimdilik görüşürüz.